Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte bir gün geçireceğiz. Bugün şöyle antrenmanımız olmadığı için bu vlog hem daha uzun istediğiniz gibi hem de daha eğlenceli geçebilir. Şimdi benim dün amcamın düğünü vardı. Mert amcam ve Yaren ablam buradan sevgiler. Neyse, abartmayalım. O yüzden ben dün duş alamadım. Saçlarım dalgalı hala birazcık maşalı. O yüzden ilk bir cilt bakımı yapacağım. İlk duşa gireceğim. Ondan sonra cilt bakımı yapacağım. Ama şimdi kahvaltıya az kaldığı için sadece ne yapsam lip balm vesaire sürerim ya da kitap okurum. Varislerin oyununa başladım. <coughs> Wattpad okuyorum. Yani Wattpad okuyorum derken daha bu sene okumaya başladım. Geçen sene kadar okumuyorum ve yani şöyle benden çok klasik kitaplardan ilerliyorum ama Wattpad'de okuyorum ve hani gayet de eğlenceli geliyor. Ve şöyle ben Sherlock Holmes hayranıyım artı olarak da. Ama şu sıralar Varislerin oyununa başladım.
Ben daha öncesinde
Evet. Şimdi size bu sıralar taktığım lip balm'ı göstereceğim. Bu arada bak şurayı düzenlemek istiyorum ve şu puzzle'ı artık oradan kaldırmak istiyorum. Çünkü orada o çok saçma duruyor yani. O yüzden kaldıracağım onu. Neyse, bu sıralar taktığım lip balm'ı gösterecektim size. The markasının şöyle bir lip balm'ı. Ay, marka gözüküyordu. Dur. Böyle. Ben bu lip balm'ı kullanırken aşırı şey yapıyorum ve neredeyse hani her gün sürüyorum. Dudağına renk veriyor ve nemlendiriyor.
Şöyle
Şu şekilde bir rengi var. Dudağımda pembelik görürseniz benim evde çektiğim vloglarda bilin ki budur. Şimdi oje mi sürsem acaba diyeceğim de daha dün sürdüm. Kitap okuyacaktım. <laughs> Evet, hadi kitaba geçelim birlikte. Ondan sonra kahvaltı yapacağız.
Durun, şimdi size kendi kişisel bakım ürünlerimin olduğu çantayı göstereyim.
Şöyle kremler var. Şu işte şey onarıcı krem kış için.
Şu da el kremi yine kurumuş eller için. Şu da yarık kremi arkadaşlar. Bunu niye kullanıyorum hemen söyleyeyim. Benim şuramı Kuzey tırnakladı böyle. Tırnağını soktu.
Mira'nın alnını parçaladığım için hiç pişman değilim çünkü ben boks ve dövüşü severim.
Şımardı arkadaşlar.
Ben şimdi sana şımardığı gösteririm he.
Ondan sonra oram kanadı, kabuk bağladı falan. Şimdi geçti ama iz kalmasın diye şundan kullanıyorum arada. Macun. Bu niye burada hiçbir fikrim yok. Ondan sonra yine dudak renklendiricileri. Çok kullanmıyorum bunlardan. Hani kullandığım bir ürün falan var. Hani maksimum 5 falan diyebilirim size, o derece. Mesela şunu kullanmadım hiç. Çünkü yaşıma göre aşırı renkli kaçıyor ve hani şöyle <coughs> ben makyaj olaylarına özenmediğim için hani neyin nasıl kullanıldığını, nasıl sürüldüğünden hani öyle çok bilgim yok. Mesela şöyle <coughs> sadece ben özel günlerde aldık sürüyorum. Genel olarak günlük olarak hani makyaj yapmıyorum. Makyaj yapsam bile hani ne yapıyorum? Kaş tarıyorum. Ondan sonra şeffaf rimel, bir de dudak şeyi, o kadar. Hani başka şekilde makyaj yapmıyorum ve bunları bilmediğim için bazen highlighter, rimel, pardon rimel diyorum, highlighter'dır, allıktır. Bunları sürerken mesela hani nasıl kullanıldığını bilmediğim için, uğraşmadığım için allığı şuralarına <laughs> falan. Allığı bir tek burnuma sürebiliyorum yani. Highlighter da o kadar fazla sürüyorum ki mesela highlighter da sürmüyorum aslında. Mesela dün sadece amcamın düğününde sürdüm. Öyle. Onunla kuaför sürdü zaten. O güzel yaptı. Öyle. Kaş taramasını da bilmiyormuşum. Bakın. Kaşı böyle yukarıya taranıyor ya. Ama yukarı tarandığında da bir garip oluyor. Neyse. Öyle şimdi duşa gireceğim ben hemen. Kitabı da duştan çıkınca ferah ferah okuyacağım. Bana oda turu isteyenler var da hani. Odamda hani her yer vlogda çıkıyor zaten. Ama detaylı isterseniz gösterebilirim. Şimdi ben Asya ve Kuzey'le aynı dolabı kullanıyorum. O yüzden dolabımda Quaresma stickerları, Arda Güler stickerları, şu küçükken çok sevdiğimiz Sofya stickerları falan var. Yani bir de ben küçükken K-pop fanıydım.
Ay, beni Sushi Rutines'ten tanıyanlar varsa orada görmüşlerdir. Tam bir K-pop fanıydım ve hani ITZY dergisi olsun, Twice dergisi olsun, Blackpink dergisi olsun alıyordum ve masama hani bunların stickerlarını yapıştırıyordum. Ve bunlar duruyor hala, çıkaramıyorum. Çok kötü duruyor. Çıkarmak da istiyorum ama olmuyor işte, çıkaramıyorum. Öyle. Şu puzzle'ı alacağım. Vallahi hiç içime sinmiyor ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba şurada posterlerimi alacağım. Baba çıkarır mısın? Evet arkadaşlar, neyse şimdi kabul götürüyorum.
Bütün kızlar toplandık. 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 Sordum. Arkadaşlar aslında şey fark ettim. Saçlarım pis değil bu arada. Dalgalar açıldı tarayınca. Neyse. Şimdi cilt bakımına geçeceğiz. Hadi gidelim. Banyoya gidiyoruz. Şimdi benim burada bir tane sabunum vardı. Yüz yıkama sabunum. Bu yeşil. Güneş kremi, el kremi, yüz kremi. Ya şöyle şimdi çok uzun bakım yapınca ben mesela şu keşfetime görüyorum. Yüzleri böyle nasıl desem çok parlıyor o zaman. O yüzden çok uzun yapmak istemiyorum. Hani uzun tutmayacağım. Saç toplayacağız. Ya da şöyle estetik girl tokaları takalım. Para bizde. Ben alamıyorum estetik girl ama.
Ama şöyle takıyoruz. Ama bak benim bilmiyorum bunlar geçiyor falan.
Yüzümü ıslatacağım. Cilt bakımını geçenlerde çok uzun tuttuğum için videonun yarısını yediği için şimdi hızlandırılmış çekeceğim onu. Şimdi ben az önce banyoda yüzümü yıkayıp geldim. Kreme geçiyoruz. Güneş kremi. Öneririm bunu kullanmanızı, güzel bir krem. Bu arada şöyle şimdi.
Bizim Yaren ablam işte Mert amcamın eşi bizim üst komşumuzdu. Mert amcamla da işte babam kardeş. Çok garip bir olay bu aslında. Hani üst komşumuzdaki kızla amcam evleniyor. Kız derken Yaren ablam alınmaz umarım. O anlamda demedim çünkü. Neyse. Hemen çok garip bir Ay, daha fazla vlog gelebilir. Evet. Ben bu arada aynaya bakmadan da kirpik kıvırabiliyorum. Ama bu arada ben kirpiklerimi kıvırmak için değil de uzasın diye şey yapıyorum ve benim kirpik kıvırtıcım biraz kötü. İyi kıvırmıyor yani pek. Şimdi şeffaf rimel geçeceğiz. Ama o şeydeydi. Odada, şimdi onu getirip geliyorum. Geldim. Şeker takıntılısıyım. Şu işte, şu mükemmel bir şey ya. Koy. Bir tane daha. Rimel. Şimdi hani günlük makyaj falan bence yapılması saçma. Çünkü en sonuçta evdesin.
Allah.
Oldu. Bugün dışarı çıkmayı planlıyorum. Çünkü evde sıkılıyorum. Ya aslında ailecek bir yere gideceğiz. Evet, son olarak nemlendirici kaldı. O da burada. Evet. Okey. Şimdi ama ilk olarak şunu bir düzenlemem <laughs> lazım. Göründüğü gibi anlıyorsunuzdur zaten. Şimdi hızlı çekimle birlikte bunu düzenleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bir açıklama yapmak istiyorum. Şurada bir fazla ürün görmüş olabilirsiniz. Ama ben bunların birçoğunu hani annemle ortak kullanıyorum.
Rezil olduk baba.
O yüzden hani böyle nasıl desem yanlış anlaşılmasın. Sürdüğüm tek şey yani rimel ve gloss olan bir insanım ben. Ama annemle ortak kullanıyoruz işte bunları. O yüzden fazla var bazı ürünlerden. Şimdi aslında cilt bakım ürünlerini aynı kaba koydum ama şöyle bir şey var. Benim şöyle bir kabım vardı. Hem şöyle şu çantam vardı. Hem de şöyle bir şey vardı. Ama bunu nasıl boşaltacağım hiç fikrim olmadığı için onun yerine bazılarını şuna koymayı deneyeceğim de. Şuna koyayım. Ben bazı ürünlerimi kutularını şunda saklıyorum. Bunları çıkarayım. Ya da vazgeçtim ya, kalsın öyle.
Şimdi kitaba geçiyoruz. Bu arada şimdi kitap yerine paragraf çözmeye karar verdim. Annem bana 20 soru her gün paragraf çözme zorunluluğu koyduğu için şimdi balkona çıkıp balkonda paragraf çözeceğiz birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi paragrafımı çözdüm ben. Şimdi işte bir saat önce falan dışarıdan geldik. Üstümü değiştirdim. Sonra masamı ve odamı yeni bir düzen kavuşturmaya karar verdim. İlk masamı böyle boşalttım. Şöyle. Ondan sonra sildim buraları. Bir de size yeni aldığım kolonyayı göstereceğim. Tuncer'in. Yani şunun.
Hoppa, Mira sandım.
Bunun mandalinalı kolonyası. Mükemmel kokuyor.
Aslında
Kutunuzu kitap aracı olarak kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılır? Neyse, ben şimdi biraz koku takıntısı olan bir insan olduğum için parfümlerimi, kolonyalarımı işte bir yere dizeceğim masamda. Öyle. Şimdi hadi başlayalım. Şuraya koku dizeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Reklam yok. İşbirliği vesaire hiçbiri yok. Sadece kendi paramla aldım. Kendi param. Umarım çekebiliyorumdur şu an. Ondan sonra benim böyle ürünlerimi koyduğum bir kutu var.
Yakında ürün puanlıyorum videosu çekeceğim. Puanlıyorum. Sıra burada. Ya da burayı düzenlemeyeceğim. Canım istemedi şu an. Sadece bak. Arkadaşlar benim Instagram'da çakal hikayeme bakmıştı Emren abi. Ondan sonra anneme dedim ki anne çakal hikayeme bakmış dedim. Etiketlemiştim o zaman da. Annem de ne falan dedi. Bakayım bir göster kim o anne falan yaptı böyle. Bu evlenen amcam, Mert amcam. Bu da ben. Bu fotoğrafımız çok güzel. Aynısını bir de Yaren ablamla <laughs> çekinsek. Bunu Çorum'da bir kafede çekilmiştik. Şey çok güzel olmaz mı? Bakın. Aynı yerde aynı poz, sadece şuraya Yaren ablam gelecek. Ve onunla çıkaracağız. Allah mükemmel olurdu. Bu arada şuradaki 3 fotoğraf da benim Pinterest'teki koleksiyonumda şeyin kayıtlı. Düzeldi. Neyse şimdi cilt bakımı için sabun aldım. Ben bunu kullanacağım. Şimdi açıyoruz. Beni Sushi Rutines'ten hatırlayanlar var mı ya? Geçen gün bir tane kız yazmış. Aşırı mutlu oldum. Ben seni Sushi Rutines'ten beri takip ediyorum falan demiş. Bunun liflerini yumuşatmamız gerekiyor kullanırken. Ay. Neyse ilk gözümdeki rimeli çıkaracağım.
Baba.
Evet arkadaşlar, şimdi cilt bakımımız bitti. Son dokunuşumuzu yapıyoruz. Favori nemlendiricimiz ile. Bu cilt bakımını süreklilik haline getirmek istiyorum. Çünkü yani cildimin temiz olması benim için önemli. Bunu arkadaşlar şöyle koyacağız sanırım. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak oje çıkaracağız. Törpüleyeceğiz. Kitap okuyacağız. Ve videomuz bitecek. Şimdi ben ojelerimi çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, son bir dokunuş. Bu arada artık yaz geldiği için daha sık vlog gelebilir. Bir dakika şöyle göstereyim. Neyse, ben onun fotoğrafını çekip koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.